Herkese merhabalar. iki bin on yedi tayfa gitti gidiyor. iki bin on sekiz için mezuna kalanlarla birlikte ve on ikinci sınıflarla birlikte yeni bir yolculuğa çıkacağız. Peki Ağustos için neler yapmalıyız? Nasıl başlatalım bu süreci rehber adam diyorsan o zaman bu video senin için. Birincisi, bu zamana kadar bunu halletmiş olmanız gerekiyor. Özellikle mezunlar için söylüyorum bunu. Ama halletmeyenler için en önemli şey ben ne yapmak istiyorum sorusuna cevap bulabilmek. Bak, ne olmak istiyorum sorusu değil, ne yapmak istiyorum. Çünkü yapmak istediğin şey aslında senin mesleğini belirleyecek. Ve mesleğine de hangi bölümlerle ulaşabileceğini bugünlerde tespit etmeye çalış. Örneğin sen mazlum ve mağdurun yanında olmak istiyorsan ve insanlara yardımcı olmak, el uzatmak istiyorsan bir sosyal çalışmacı olabilirsin. Sosyal çalışmacı olmak bir meslek dalı. Peki sosyal çalışmacı olabilmek için hangi bölümleri okumak gerekir? P D R okuyabilirsin, sosyoloji okuyabilirsin, psikoloji okuyabilirsin, sosyal hizmet okuyabilirsin. Sizi bir bölüm, diyelim ki P D R okudun, birçok farklı meslek dalına yönlendirebilir. P D R okursun, adliyede bilirkişi olarak çalışabilirsin. P D R okursun, aile ve sosyal politikalarda sosyal çalışmacı olarak çalışabilirsin. P D R okursun, rehber öğretmen olursun. P D R okursun, kendi rehabilitasyon merkezini açabilirsin. Eğer hedefiniz koç ve eğitim uzmanı olmaksa o zaman X bir üniversitenin Z bir bölümünü kazanmanız ve yerleşmeniz sizi gelecekte koç ve eğitim uzmanı yapabilir. Çünkü bununla ilgili herhangi bir standart oluşmuş değil maalesef. Yani psikolojik danışmanlardan çok daha fazla bu işe eğilen sosyoloji, biyoloji, istatistik, işletme, e, iktisat gibi bölümlerden mezun olan ve bu konuyla ilgili atıp tutan, parantez içinde kendisine baya baya bilirkişi ilan eden arkadaşlar da yok değil. Bu tabi gelecek neslimiz için ve eğitimimizin geleceği için de ciddi anlamda bir tehlike oluşturuyor. Buranın konusu değil ama başka bir tartışmanın konusu olabilir. İkinci hususta ne yapmak istediğine karar verdin, mesleğini belirledin. O mesleğe ulaşabilmek için de hangi bölümü okuman konusunda bir kanaat geliştirdin. Süper. O zaman lütfen eline iki bin on altının çıkmış sorularını Y G S için şimdilik al ve harfiyen gerçek bir sınavdaymış gibi uygula. Çıkan sonuçları not et ve YÖK Atlas'tan iki bin on altı yılında o bölüme giren öğrencilerin ortalama Y G S netlerine bak.
Bak ve kendi netine bak. Neredesin ve nereye gitmen gerekiyor? Bunu bir an önce kafanda netleştir. Üçüncü önemli husus sınav sistemini iyi bir şekilde öğrenmek. Bunun için YouTube kanalımda birçok video var. Bunlara mutlaka bakın arkadaşlar. Sınav sistemini öğrenmek diğer adaylar arasında sizi fark edilir derecede bilinçli hale getirecek. Diyelim ki psikoloji istiyorsun, T M üç en çok etkileyen ders hangisi? Bununla ilgili çalışma programlarında da düzenlemeye gitmeni sağlayacak. Bir de ortaöğretim başarı puanının etkisi diye bir mevzu var. dokuz, on, on birinci sınıflardan şu an videoyu izleyenler varsa mutlaka ortaöğretim başarı puanı ne demek, etkisi ne, bu konuya eğilsinler, mezun oldukları zaman mağdur olmasınlar. Bu kadar önemliydi madem hocam, bizim niye haberimiz olmadı bundan diye de kimseye suç atmasınlar. Burada birinci sorumluluk sizlerin arkadaşlar. Ben sadece hatırlatıyorum. Eksikliklerinizi belirliyorsunuz ve bu eksiklikleriniz üzerinden de kendinize bir program yapıyorsunuz. Yavaş yavaş, koşmadan, nefesinizi bir an önce tüketmeden adım adım hedefinizi biliyorsunuz. Bunu tespit ettik. Kendi yerinizi biliyorsunuz. Çıkmış sorularla baktık. Evet, gideceğimiz bir yol var. Buna zaman zaman koşarak, zaman zaman yürüyerek, zaman zaman emekleyerek, bazen durarak ama hiçbir zaman geriye gitmeyerek bu hedefimize ulaşacağız. Mevzu tamamıyla bu. Bir hayat memat meselesi değil. Altı üstü bir sınav. Ö S Y M sizin düşmanınız değil. Savaşa hazırlanmıyorsunuz. Planlı ve programlı olduğunuz sürece, eksikliklerinizin üzerine gittiğiniz sürece problem yok. Zaten hedefinize, hedefimize ulaşacağız. Ne yaparsanız yapın, aşkla yapın. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın.